Sosyal medyadan gelen soruları cevaplıyorum. Kendini en şanslı hissettiğin an ne zamandır? Ben iki bin sekiz yılında çok ciddi bir trafik kazası geçirdim ve o kazadan burnum bile kanamadan çıktım. Sigorta şirketi beni aradığında söylediği şey şuydu: Özge Hanım, bu arabadan gerçekten burnunuz bile kanamadan mı çıktınız? Çünkü e, dört beş takla atmış bir araba. Arabanın içerisinde ters dönmüşüm, ters duruyorum. Tabii emniyet kemeri kurtardı beni ama öyle bir kaza yaptım ki emniyet kemeri bile bence kurtaramayacak gibiydi. Çünkü bütün camlar patlamış, arabanın e, üst tavan çökmüş, e, lastikler paramparça olmuş. Ya araba pert olmuş durumdaydı. Sadece benim bulunduğum cam patlamamıştı. O cam patlasaydı eğer yüzüm paramparça olmuştu büyük ihtimalle. Ve aylarca kafamın içinden e, cam parçaları temizledim saç diplerimden. Zaman kazadan sonra gerçekten çok şanslı olduğumu düşünüyorum. İşin en dramatik tarafı neydi biliyor musunuz? Ben o kazayı yaptıktan sonra e, hiç ulaşımla ilgili hiçbir telefonum ve çantam yoktu elimde. Her şey arabada kalmıştı. Ambulansla hastaneye götürüldüm. Ee, tek arayacağım kişi, o an tek numarası olan kişi babamın numarasıydı. Babamı aradım, ee, babama ulaştım. En ulaşmamam gereken insandı babam. Annem de o zamanlarda Ankara'da tedavi görüyordu, kanser tedavisi görüyordu. Ve e, o sırada ben ambulanstayım. Babam da annemi e, ambulansa yerleştiriyor. Annem de yoğun bakıma gir- girecek, rahatsızlanmış. Apar topar e, ambulansa almak zorunda kalmışlar. Babam telefonda şunu söyledi: Özge, ben de şu an ambulanstayım dedi. Benim hayatımın e, en acı ve dramatik anılarından biridir. Ama ben bu olayda kendimi çok şanslı hissediyorum. E, Ben bu kazadan gerçekten sağ salim çıkabildim. E, Şu an daha farklı olaylara bakıyorum tabii ki. Bu kaza benim kaderim. Ben bunu hiçbir zaman e, engelleyemezdim. E, tek şeyim emniyet kemeri takmaktı. İşte kader yaşanılıyor ama o kaderi e, nasıl yön vereceğimize biz karar veriyoruz. Ben özgür irademle emniyet kemeri taktım. Eğer emniyet kemeri takmasaydım şu an aranızda olmayacaktım. İşte kader ve kaderi e, nefsimizle yönetme kısmı burada başlıyor aslında. Akıl vermiş Allah bize. Sana bu aklı kullan diye verdim. Önlemler var. Senin yapman gerekenler var. E, burada ne oluyor? E, sen aslında kaderini yaşarken yolunu sen seçmiş oluyorsun.